Merhaba, bugün BAGFS Bandırma Gübre Fabrikaları hisse senedini inceleyeceğim. İncelemede hareketli ortalama, Bollinger ya da Ichimoku vesaire kullanmayacağız. Fiyata en yakın haliyle bakacağız. Günlük grafikle başlayalım. Geçmişte Haziran-Temmuz aylarında mavi yatay çizgilerle işaretlediğim bir yatay kanal görülmekte. Fiyat Ağustos'ta kanalı aşağı yönde kırmış. Eylül boyunca yükseliş trendi oluşmuş ve fiyat tekrar kanalın alt sınırına gelmiş. Önümüzdeki günlerde fiyatın kanala tekrar girmesiyle birlikte kanal içi hareketler tekrarlanabilir. Şayet fiyat geri dönerse apayrı ve yeni bir trend kanalı oluşacaktır. Fakat bu bahsettiklerimiz günlük grafikte ve kısa süreli hareketler. Haftalık grafiğe geçelim. Grafiğe devam etmeden önce şirkete biraz değinmek isterim. Adından anlaşılacağı üzere BAGFS gübre üretimi yapan bir şirket. Şirket en son iki bin on beşte temettü ödemiş. F K oranı elli dokuz nokta altmış üç gibi çok yüksek bir değerde. Piyasa değeri defter değeri oranı ise bir seksen üç olup fena değil. Grafiğe bakalım. iki bin on dokuz öncesinde şirket finansal raporlarında zarar açıklamış ve bu dönemde kırmızı oku takip edin, hisse fiyatı düşmüş. BAGFS iki bin on dokuzda kar etmiş. Yeşil oku takip edin, fiyat yükseliş trendine girmiş. Ta ki iki bin yirmi Mart pandemi sürecinin başına kadar. Sarı kutuda gördüğümüz gibi fiyat V hareketi yapmış ve yatay seyrederek bu sefer de mavi kutuya bakıyoruz, küçük V yapmış. Peki bundan sonra hisse fiyatı ne olur? Kötü senaryo, şirketin iki bin yirmi ilk altı ayda faaliyet karının düşmesi ve zarar açıklaması göz önünde bulundurularak tekrar iki bin on dokuz öncesinde gördüğümüz düşüş trendinin benzeriyle karşılaşabiliriz. Şirketin borç oranının özellikle Euro borçluluğunun yüksek olduğunu da belirtmekte fayda var. İkinci senaryomuz fiyat yatay seyreder ve tekrar sarı mavi kutularda gördüğümüz benzeri V hareketi yapar. Görece daha küçük bir V olacaktır. Bu senaryo gerçekleşirse üçüncü V'de alım satım fırsatları doğabilir. Üçüncü senaryo ise hisse senedi fiyatı artar. Bu senaryonun gerçekleşeceğini gösterir temel analiz verilerine rastlamadım. BAGFS bence fena bir şirket değil. Çekincelerim borçluluk oranının ve F K'sının yüksek olması. Yine de şirketin borçlarını çevirebileceğini düşünüyorum. Çünkü likidite oranları fena değil. Fakat F K'nın yüksek olması ve bu sene sonu büyük ihtimalle zarar açıklayacak olması nedeniyle ben model portföyüme almıyorum. Hoşça kalın.